Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground. From the A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different.
Günaydın herkese. Umarım herkes iyidir. Vlogun yarısına kadar sesim çıkmadı diye bir ses vermek istedim. Henüz kahvaltı yapmadık. Güzel bir fırına gittik, ekmek fırınına. Oradan bir ekmek aldık. Şimdi eve geldik. Market alışverişlerini bitirdik. Kahvaltımızı yapacağız. Daha bugünü açıkçası planlayamadım. Biraz hafta sonları böyle olabiliyor. O yüzden kervan yolda düzülecek gibi. Ama bugünün öne çıkan başlıklarında Galatasaray'ımızın maçı var zaten 5'te. O saatte mutlaka evde olurum diye düşünüyorum. Antrenmanımızı yapacağız bugün. O da kesin cepte. Onun dışında yapacaklarımızı biraz oturup bilgisayar başına ne var ne yok, neyi eksik yaptık, neyi yapmamız gerekiyor, ona bakmamız lazım. Bu ekmek konusunda da heyecanlıyım. Bir ekşi mayalı cevizli bir ekmek aldık. Yani uzun süredir burada olan böyle güzel ekmekler yapan bir fırın varmış Bornova'da. Yani duymamıştım, görmemiştim. Bugün biraz böyle canım istedi, araştırdım, buldum. İyi oldu. Bakalım, umarım lezzeti de iyidir. Var ya, bak bir şey diyeyim mi? Böyle bir pişme yok.
Harika. Asansörler çalışmıyor. Siz böyle motivasyonunuzun gerektiği bir işte, spor olsun veya başka bir mesele, o yolda başınıza gelen aksiliklerden besleniyor musunuz? Yoksa daha mı dibe çöküyorsunuz? Benimkinin cevabı birazdan. Evet, sonunda asansördeyiz. Spora geldik. Bugün haftanın dördüncü antrenmanını yapacağız. İteceğiz. Yarın da 5. antrenman son. Yarın da çekeceğiz. Allah çektirmesin. Katımıza da geldik.
No problems, they want problem with me, no. Yeah. Took control, run the game. Best believe I'm shining, dog. Counting up my wins, yeah, I love it when they count me out. Off the leash, of the chain, boy, I been a dog. Best believe I run the game, you know I'm in control of y'all. Okay, let me talk to the chat. They know I was gone for a minute, had to BRB. Had to grab a couple wins, what I DID. They sleeping on the kid, I had to do it B.I.G. I can never be average, and they want a problem with the boy, they don't want no static. I don't need your cosign running with. They don't know about me, they cap. And they know that I'm running the game, can't stop me, tell them they lacking. Bring it up, I got it in the bag, let's zip it up. I don't need Mount Rushmore, but they talk greatness. Anytime that they gon' bring me up. Let's get it now. Took control, run the game. Best believe I'm shining, dog. Counting up my wins, yeah, I love it when they count me out. Off the leash, of the chain, boy, I been a dog. Best believe I run the game.
Evet arkadaşlar, antrenmanımızı tamamladık. Çok beklediğim bir performans değildi. Yani iyi bir performans değildi. Ya bunun tabii ki birçok sebebi var. Bence en büyük sebeplerden bir tanesi bu antrenman öncesinde 2 gün üst üste rest verdim. Yani 2 gün üst üste dinlendim. Yani bence hayatta ne yapıyorsanız yapın, 2 gün ara vermeyin. Yani dinlenmek de olsa, ya bilmiyorum, bu benim kişisel deneyimim. 2 gün herhangi bir şey hakkında ara vermek, dinlenmek sizi tempodan, performanstan, o ritimden koparıyor. Yine de sonuçta ben buradayken evde, evinde, sıcak yatağında yatan birçok insan vardı. O yüzden her zaman 1-0'dan neydi büyüktü. Ama işin kötü tarafı maçın ilk yarısında yedik. Yani ben ilk defa kamerayla cime girdim. Biraz açıkçası uğraştırıyormuş. Yani kalabalığa da denk geldim tabii ki. Bunların hepsi bir tecrübe. Bir sonraki bundan daha iyi olacaktır eminim. Daha hızlı olacaktır. Bakalım nasıl bir sonuç çıktı ya da çıkacak merak ediyorum. Şimdi eve geçeceğim. Güzel bir yemek yerim. Maçın ikinci yarısını izlerim. Sonrasında da yavaş yavaş günü toparlarız.
Görüşürüz. Bak bu gürültü engelleyici açık ama yani bu osuruktan motor sesini duydunuz mu bilmiyorum ama çok sevdiğimi bilen bilir. Nasılsa yeneriz diye çıkmışlar ha.
2'ye 1 yakaladı. Bir pası atamadı defansın arkasını.
Gol.
Evet.
Offside mi?
Evet.
Salak niye dokundu? Dokunmasa gol değil mi?
Yiyecekler zaten şey ölü toprağı var yani. Şey var.
Çıkamamışlar tatilde mi? Offside. Offside da niye dokundu? Belki girerdi salak. El mi var? Abi hem şeyi Saray'ı koymuş hem İlkay'ı mı koymuş?
İşte onu diyorum.
Olur mu ya?
Yani.
At lan bak Yunus seni. Seni o ya. Ya atsana Sané'nin önüne ya.
Demin de iki kişi boş, Icardi ile İlkay boştu. Öyle bir yakaladık. 3'e 1. Pası atamıyor ya defansın arkasına. Demin de aşırttı kalecinin üstünden dışarı aşırttı.
Orada alamadın mı? Burası olimpiyat mı ya? Olimpiyat stadı sanki ya. Yanlar falan. Rüzgardan da zaten çok iyi pas.
I'ma be the baddest that you. I'ma be the baddest that you. Nah, nah. I'ma be the, I'ma be the, I'ma be the baddest that you ever done. So I'ma be the baddest that you. I'ma be the baddest that you. Nah, nah. I'ma be the, I'ma be the, I'ma be.